Değerli tarih dostları, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bir programımıza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihimizin bir dönüm noktasını oluşturan çok önemli bir olayla paylaşacağım. Bugünkü konu başlığımızı Orta Asya'da yedi yüz elli bir yılında gerçekleşmiş olan Talas Savaşı oluşturacak. Talas Savaşı tarihçiler tarafından Türk İslam tarihinin başlangıcı olarak kabul edilir. Neden? Çünkü Talas Savaşı ile beraber İslam ilk kez Orta Asya coğrafyasına yayılmaya, nüfuz etmeye başlamış. Türkler İslam kimliğiyle daha yakından tanışmaya ve ısınmaya başlamıştır. Dolayısıyla bu bağlamda Talas Savaşı bizim İslam kimliğimizin başlangıç evresi, başlangıcına yol açan en önemli olay olarak kabul edilir tarihçiler tarafından. Biz de işte bu bağlamda sizinle bu olayı paylaşmanın, sizin zihin ve düşünce dünyasına hak ettiği yeri alması için gereken üzerimize düşeni yapmanın sorumluluğu içerisinde bugünkü konu başlığımızı böyle belirledik. Peki, şimdi sizinle konumuza daha fazla uzatmadan giriş yapalım. Tarihler yedi yüz kırk beşi gösterdiğinde Orta Asya'nın son büyük Türk devletlerinden birisi olan Kutluk Devleti, Çin'in entrikaları neticesinde önce kendi içinde ikiye bölünmüş, Türk boyları birbirine düşmüş ve sonunda Çin devleti saldırılarla bu devleti yıkmayı başarmıştır. Kutluk Devleti'nin yıkılmasıyla beraber Orta Asya'ya nüfuz eden Çin, tabii ki adım adım Orta Asya'nın yerleşim bölgelerini, obalarını, kentlerini ele geçirmeye başlar. Tabii ki bu Türkler için son derece kötü bir dönemdir, zulüm dönemidir, acılarla dolu bir dönemdir. Çin elinden gelen her şeyi yapar. Orta Asya Türk coğrafyasını ezer, yoksulluğa mahkum eder, ağır vergiler uygular, saldırılar ve tacizler uygular. Yani Türkler için artık ana yurt tam anlamıyla bir acı evreye, bir acı yurda dönüşmüştür. Evet, işte böyle bir dönemde Orta Asya Türk coğrafyasının en batı yakasını oluşturan Türgeşler de, yani Türk topluluklardan birisi olan Türgeşler de, Maveraünnehir dediğimiz Seyhun ve Ceyhun nehirlerinin arasında bulunan ve yine Türk yurdu olarak tanımladığımız coğrafyada Son büyük İslam devleti, o devrenin İslam devleti olan, hanedan devleti olan Emevi İslam Devleti ile savaş halindedir. Emeviler de bir taraftan Türk yurtlarına saldırmaktadır. Onlar da büyük kan dökmekte, zulümler işlemektedir. Dolayısıyla Türkler batıdan Emeviler, doğudan da Çinlerin saldırısı altında çok zor günler geçirmektedir. Evet, böyle bir dönemde dostlar, tabii ki Emevileri biraz şöyle bahsetmek gerekir. Emeviler her ne kadar bir İslam devleti olarak tanımlanmış olsa da ne var ki bir İslam hukukunun, İslam ahlakının ve inancının temsil kabiliyetini taşıyan bir devlet hüviyeti taşımazlar. Çünkü Arap milliyetçiliği vardır, baskı zulüm vardır, haksızlık, adaletsizlik vardır, gayrimeşru kazanç vardır. Emevilerde İslam dışında ne ararsanız vardır. Sadece başlığı, yani adı İslam devletidir. Onun dışında başka hiçbir şey yoktur. Bundan dolayı tüm İslam halkları, Müslüman halklar, Arap, Fars milletleri de, yani Emevi hanedanının yönetiminde olan halklar da Emevilerden son derece müzdariptir, bıkkındır, bezgindir ve onlara karşı düşmanca hisler beslemektedir. En azından şunu bilmemiz gerekir ki Emeviler malum, biliyorsunuz Kerbela'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu olan, onun göz bebeği, Ehl-i Beyt'in bir üyesi olan Hazreti Hüseyin'i katletmişlerdir. Bundan dolayı Ehl-i Beyt'in kanına elini bulaştırmış bir hanedan aile olmasından dolayı tüm Müslümanların düşünce dünyasında nefretle anılamaya mahkum olmuşlardır. Evet, işte bu duygular da or, e, Müslüman halklar Emevilere düşmanca duygularla ne yapmışlardır? Yine Peygamber Efendimizin amcası olan Hazreti Abbas'ın soyundan gelen Abbasiler ailesinin etrafında toplanmaya ve örgütlenmeye başlamışlardır. Amaçları büyük bir ayaklanma başlatarak Emevi hanedanını yıkmaktır. Abbasilerin böyle bir ayaklanmayla Emevileri yıkmak istemesine tabii ki Türkler de son derece sıcak bakmışlardır. Çünkü Emevilerde savaş halinde olan Türkler onların baskılarından ve saldırılarından onlar da yılmışlardır. Dolayısıyla işte bu boyutta Abbasiler ile Türkler arasında bu dönemde müthiş bir dayanışma ve yardımlaşma başlar. Ve ikisinin, iki topluluğun birlikte gerçekleştireceği bir ayaklanma neticesinde hatta bizzat Ebu'l Müslim Horasani adlı bir Türk önderin, liderin, komutanın önderliğinde Emevi hanedanlığı yıkılır ve Abbasiler İslam devletinin yönetimine geçerler. Bu dayanışma ve yardımlaşma Türkler ile Abbasi Devleti arasında ve dolayısıyla Müslümanlar arasında bir sıcaklığın, bir dayanışmanın, bir müttefik ilişkisi içerisinde yaşama ahlakının oluşmasına zemin oluşturur. Bu gayet güzel bir olaydır Türkler açısından. Türklerin de İslam'a ısınması, gönül dünyası, dünyalarında İslam'ın filizlenmesi adına bir vesile oluşturacaktır. Evet, işte tam bu dönemde yine dönümü, yönümüzü doğuya dönüyoruz. Çin adım adım Türk yurtlarına yayılmakta ve elinden gelen her türlü baskı ve zulmü uygulamaktadır. İşte böyle bir dönemde Çinliler, dostlar, Taşkent'e girerler. Maveranünnehir bölgesine doğru taşmaya başlarlar. Taşkent'e girerler ve buranın beyi olan Bagatur Tudun'u tutuklarlar ve onu esir alırlar. Böylelikle bu olay bütün Orta Asya'nın en batı yakasında yaşayan Türk boylarını tedirgin etmiştir. Artık Türkler için Orta Asya'da yaşayacak değil, nefes alacak bile yer kalmamaya başlayacaktır. Çin tehlikesi Türk yurtlarının en batı sınırına kadar dayanmıştır. Bu korku ve endişeyle Türkler Abbasilerle gelişen sıcak ilişkilerine dayanarak halifeliğe başvururlar ve yardım isterler. Bize yardım edin, bu belayı beraber başımızdan savalım derler. Abbasi devleti de durumu değerlendirerek bir Çin istilasının kendileri için de hiç hoş olmayacağını, Çinlerin bu yayılmasının engellenmesinin kendilerinin de menfaati gereği olduğunu düşünerek yardım etmeyi kabul ederler. Böylelikle dostlar, Ziyad bin Salih adlı bir ordu komutanının önderliğinde büyük bir İslam ordusu oluşturulur. Bu ordu Çin ordusu ile Talas meydanında karşı karşıya gelir. İşte Talas Savaşı ismini bu meydandan almaktadır. Bu savaş alanından almaktadır. Evet, yedi yüz elli bir yılında gerçekleşen bu savaşta Arap İslam orduları Çinlilerle ilk kez savaşma tecrübesi yaşamaktadır. Bundan dolayı Çinlerin taktikleri, savaş becerileri, uyguladıkları yöntemlere karşı yabancıdırlar ve son derece zorlanırlar. Şimdi şunu da itiraf etmek lazım ki Kao Sien Chi bu Çin ordularının komutanıdır ve Çinliler müthiş bir mücadele örneği vererek Müslüman ordularına, İslam ordularına kök söktürmüşlerdir. Bu becerileri Arapları da şaşırtmıştır. Tabii Türk yurtlarında gerçekten bu savaş İslam devletinden daha ziyade ve Çinlilerden daha çok Türkleri ilgilendirmektedir. Çünkü bu savaşı Çinlilerin kaybetmesi Abbas, e, Türklerin özgür olarak tekrar yurtlarına dönebilmeleri anlamına geliyor. Çinlilerin kazanması ise Türklerin tüm yaşam alanlarını kaybetmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla Türkler bu savaşı uzun zaman uzaktan izlemişler ve savaş öncesi yaptıkları istişareler de gerektiğinde savaşı müdahale etmek için hazırlık yapmanın kararını almışlardı.
Sonuçta Karluk, Yağma ve Çiğil adlı üç Türk boyu bu savaşta ordularıyla hazır bir şekilde savaşı önce uzaktan izlemişler. Sonra da Arap ordularının Çin orduları karşısında zorlandığını görünce savaşa müdahale etmelerinin kendileri için çok önemli olduğunu ve kaçınılmaz olduğunu fark ederek savaşa aktif olarak dahil olma kararı almışlardır. Evet, sonuçta savaşın ilerleyen aşamasında Karlukların önderliğinde Türk orduları Çin ordularını arkadan kuşatarak büyük bir baskın düzenlerler. Ve Çin ordusu bir taraftan İslam ordusu, bir taraftan Türk ordusunun saldırısı karşısında kalır. Tamamen kuşatılmıştır. Fakat yüz bin kişilik Çin ordusunun bu kuşatmaya rağmen gerçekten müthiş bir mücadele azmi, kararlı gösterdiğini belirtmemiz gerekir. Ve tam beş gün bu kuşatmaya inanılmaz bir direnç gösterirler. Kanlı canlı geçen, son derece zorlu geçen bu mücadelenin sonucunda beşinci günün akşamına doğru Çinlilerin artık direnci kırılır ve savaş meydanından savaşarak yavaş yavaş çekilmeye başlarlar. Böylelikle Talas Savaşı Çinlilerin mağlubiyetiyle sonuçlanır. Mağlup olan Çinliler ta Çin iç yurtlarına kadar çekilirken kay-, savaşı kaybeden imparatorluğun içerisinde iç ayaklanmalar ve hanedanlık mücadeleleri başlar. Böylelikle Çin artık kendi iç meseleleriyle uğraşmak zorunda kalan bir imparatorluğa dönüşür. Tabii bu Türkler için müthiş bir gelişmedir. Türklerin yeniden ana yurtlarında özgürce var olabilmek, soluk alabilmek şansını yakalamaları anlamına gelmektedir. İşte dostlar, Abbasi İslam Devleti ile Türkler arasında gerçekleşen bu yardımlaşma ve dayanışma Talas Savaşı'nda güzel meyveler vermiş, sonuçlar vermiş, Türklerin yeniden özgürce yurtlarında soluk alabilmelerine imkan sağlamıştır. Sonuçta bu savaşı kazanan, bu savaşa ortak olan Karluk Türk boyu bu vesileyle İslam inancına karşı büyük bir sıcaklık ve muhabbetle yaklaşmaya başlar ve İslamiyet'i ilk kez topluca bir Türk boyu olarak hep birlikte kabul eden Türk boyu olarak tarihe geçerler. Evet, Karluklar İslamiyet'i topluca kabul eden ilk Türk boyu olarak tarihe geçme şansını yakalamışlardır. Böylelikle tabii ki Karlukların bu adımı diğer Türk boylarına da sirayet edecek ve İslamiyet yavaş yavaş İslam coğrafyalarına ve boylarına nüfuz etmeye başlayacaktır.
Bundan dolayı da biz işte yedi yüz elli bir tarihi ve Talas Savaşı'nı Türk İslam tarihinin başlangıç olayı olarak kabul ediyoruz. Bu, bu anlamda şöyle kabul edelim, Talas Savaşı adeta Orta Asya'nın kapısının İslam inancına açılması gibi bir konuma sahiptir. Bu yüzden önemlidir ve bu yüzden bugün biz konu başlığı olarak bu konuyu tercih ettik ve sizinle paylaştık. Evet dostlar, şunu söyleyelim. Bu olay sadece bir savaş ve Türk yurtlarının özgürleşmesi anlamında önem taşımıyor. Pek çok gelişmelere de sebep olmuştur. Ka-, e, özellikle dediğimiz gibi Karluklar ileride ilk Türk İslam devletlerinden birisi olan Karahanlar Devleti'nin kuruluşuna öncü olacaklar. Böylelikle Orta Asya'nın tamamen İslamlaşmasının en büyük adım atılmış olacak. Bir diğer yandan Çin gibi büyük bir beladan Türk yurtları kurtulmuş olacak. Diğer yandan da Türkler bu savaş sonrasında Uzak Doğu'daki Çinlilere ait, Çin medeniyetine ait matbaa, e, kağıt, pusula, barut gibi çok önemli teknik gelişmelerin İslam dünyasına taşınmasına aracı olacaklar. Müslümanlar bu teknik gelişmeleri tanıma ve bunlarla bilim dünyasına daha aktif olarak katılma imkanı yakalayacaklar. İslam dünyasındaki bu gelişmeler ve bu bilgiler zamanla Haçlı seferleriyle Avrupa'ya da taşınacak. Ve böylelikle dünyadaki bilim ve kültür hayatındaki büyük değişim ve dönüşümün yaşanmasında da Talas Savaşı ayrıca bir anlam ve önem taşıyan bir olay olarak tarihi kayıtlara geçecek. Evet dostlar, bu bağlamda şunu söyleyebiliriz ki Talas Savaşı Uzak Doğu'nun teknik ve bilimsel bilgilerinin Batı'ya ve İslam dünyasına taşınmasına da aracı olmuş, vesile olmuştur. Evet, Türkler bu bağlamda hem de kendi özgür yurtlarında yaşayabilme, hem de İslam'la daha sıcak, ılıman bir iklimde tanışarak onunla gönül bağı kurabilme imkanı yakalamışlardır. Talas Savaşı'nın anlam ve önemini içeren bu sunumumuzda ben inanıyorum ki sizin tarih bilincinize ve şuurunuza önemli bir katkı sunduğumuza inanıyorum. Bizimle olan birlikteliğinizden dolayı bu konunun zihin ve düşünce dünyanıza yer etmesine fırsat sağlamış olduğunuzdan dolayı, bizimle birlikteliğinizden dolayı size teşekkür ediyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık dostlar.